Tire Salı Pazarı'nda fenalaşan yaşlı adama ilk müdahale motosikletli yüz on iki biriminden geldi. Tansiyon hastası olduğu öğrenilen vatandaş ambulansla hastaneye kaldırıldı. Olay bugün öğle saatlerinde Kurtuluş Mahallesi Türk Ocağı Caddesi üzerinde yaşandı. Osman Kaya isimli vatandaş Türk Ocağı Caddesi üzerinde bir anda fenalaşarak yere yığıldı. Yaşlı adamın fenalaştığını gören çevre sakinleri durumu hemen yüz on ikiye bildirdi. İhbarı alan yüz on iki komuta merkezi salı günü olduğu için olay yerine ilk olarak motosikletli sağlık ekibini yönlendirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen motosikletli sağlık ekibi yaşlı adama müdahale etti. Daha sonra olay yerine gelen ambulans ekipleri hastayı alarak kontrol için Tire Devlet Hastanesi'ne götürdü. Yaşlı adamın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.